Merhabalar, World of Türkiye'de Türkiye'nin dünyasında görünenin arkasına hoş geldiniz. Sevgili Ceyhun Bozkurt'la birlikteyiz. Ceyhun merhaba, selamlar.
Selamlar Barış.
Şimdi bugün e, seninle biraz şu C H P'deki yolsuzluklar meselesini konuşalım istedik. E, şimdi pek çok belediyeye yönelik operasyonlar sürüyor. İşte e, gözaltılar oluyor. Bazı belediye başkanları, işte belediye çalışanları, bürokratlar e, tutuklandılar. E, çeşitli suçlamalar var. İşte başta İstanbul olmak üzere ve sonrasında devamı geldi malumunuz. Şimdi bunların arasında bir tanesi çok dikkat çekti hakikaten. Çünkü orada görüntüler var. Yani e, Manavgat Belediyesi'nde bir e, operasyon, e, polis kamerası kayıtta bir baklava kutusundan çıkan paralar, eurolar. E, oradaki o başkanın ya aa burada para mı varmış Allah Allah falan sözleri. E, sonrasında işte e, oradaki yasal süreç başladı. E, hatta Özgür Özel de pek çok belediye başkanını savunurken Manavgat sorulduğunda ya onun Allah bin türlü belasını versin falan dedi. Ya yine de bir şerh koydu ama ya montaj olabilir görüntüler falan diyor hala da. E, ama e, bu paraları verenler konuşmaya başladı. Onlardan biri de bir turizmci iş insanı uzun da bir açıklama yapıyor. Orada çok enteresan sözleri var. Şimdi e, baklava kutusunun aslında şifrelerini, baklava kutusunun perde arkasını anlatmış. E, bilgiler sen de, sen anlat bize neler söylüyor. Bir de yani biz seninle yayından önce konuştuk. Açıklamanın garip bir tarafı var. Ona da dikkat çekelim ama.
Tabii tabii onu da söylemek lazım. Şimdi önce şeyi söyleyeyim. Şimdi olay şu, zaten sen aktardın. Manavgat'taki mevzuyu aktardın. Ee, Manavgat Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından dört ay önce başlatılan bir soruşturmadan bahsediyoruz. Kim hakkında? Belediye başkanı, belediye başkan yardımcısı, işte bazı başka isimler, işte belediye yöneticileri hakkında rüşvet suçlamasıyla başlatılıyor soruşturma. Ve bu kapsamda işte biliyorsun geçen hafta Cuma günü başkan işte Niyazi Nefi Kara, ondan sonra başkan yardımcısı o meşhur baklava kutusunu şaşırarak açan, haberi yokmuş gibi, hani bir, bir fotoğraf çekerken şey var ya, haberim yokmuş gibi çek pampa diyorlar ya.
Hı. Öyle olmuş.
<laughs> Şimdi haberi yokmuş gibi baklava kutusunu açan başkan yardımcısı Engin Tüter falan ve daha başka bazı kişiler hakkında e, sonuçta gözaltı kararı çıkartılmıştı. E, operasyon yapıldı. Şimdi e, toplam otuz dört kişiden yirmi sekizi yakalandı. İşte başkan, yardımcısı falan filan e, tutuklandı.
Hı hı.
Şimdi yavaş yavaş e, bu konuda mağdur olan isimler e, açıklama yapmaya başladı. Mağdurlardan bir tanesi şu kişi kim? E, bir otel sahibi, ismi de Zafer Süral. Süral. E, Zafer Süral şu cümleyi söylüyor. Başlık olarak onu söyleyeyim. E, Bu iş artık rüşvetten çıkmış, haraca dönmüştü. Yani şimdi garip cümleyi de söyleyeyim. Bu olayı nerede yapıyor? Bu açıklamayı nerede yapıyor? Bu izahatı onu da aktaralım. Ee, sonra da detaylara geçelim. Ee, bir WhatsApp grubu Manavgat Side Turizm Yatırımcıları Birliği Derneği'nin e, kısa adı MASTOB, e, M A S T O B, e, yönetim kurulu üyesi de olan Zafer Süral, bu dernek yöneticileri ve üyelerinin olduğu bir WhatsApp grubu var. Bu WhatsApp grubuna, grubuna bir uzunca bir açıklama yazıyor, yapıyor. Yani süreçle ilgili.
Hı.
Nedir ne değildir diye. Anladığım kadarıyla e, muhtemelen e, şey varsa, kendisine karşı da bir tepki varsa buna karşı kendi derdini anlatıyor. E, ve diyor ki, şöyle ilginç bir cümleyle başlıyor. E, rüşvet ile, yani hemen daha ikinci cümlesi, değerli MASTOB üyeleri ve değerli meslektaşlarım dedikten sonra ben Zafer Süral e, diyor, e, Ekim ayında belediye yeni otel projemi ve lojman projemi vermemle beraber beni şoka uğratacak durumlar gördüm, duydum ve yaşadım diyerek şu ilginç cümleleri kuruyor. Rüşvet ile haraç arasında şu fark vardır diyor. Rüşvet verildiğinde hem alan hem veren bir çıkar elde eder. Fakat haraçta ise sadece alan çıkar elde eder. Veren taraf gönülsüzdür. Alan taraf zorla almıştır diyor. Şimdi garip cümle şu <laughs> işte, yani rüşveti bir e, sanki makulleştirme, e, doğallaştırma e, cümlesi gibi bir cümle var burada.
Hı.
Tabii ki bu hoş bir cümle değil. Yani e, evet e, doğru, karşılıklı iki tarafta rüşvette bir çıkar elde ettiği için e, gemilerini yürütebilirler.
Evet, evet.
Ama o gemiler bir gün kayaya çarpar. Mutlaka çarpar. Çünkü rüşvet çok lanet bir şeydir. Rüşvet çok alçakça bir şeydir yani.
Tabii, tabii. Ahlaksızca bir iş. Evet.
Bakıldığı zaman ahlaksızca bir şeydir. Ee, tabii ki haraç da ahlaksızca bir şey, alçakça bir şey falan. Ee, ama dediğimiz gibi e, rüşvet ile haraç arasındaki farkı da öğrenmiş bulunduk böyle şey bu açıklama sayesinde.
Evet ya, bak neler öğreniyoruz bu yaşta, görüyor musun?
<laughs> Bu yaşta de, bilginin yaşı yok abi.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
<laughs> Şimdi ondan sonra olayı anlatmaya başlıyor. Diyor ki yani e, biz diyor e, işte Başkan Niyazi Nefi Kara önderliğinde ve yeğeni e, kodlayarak söylüyorum. İllerimizi e, kodlayarak söylüyorum. Hatay, Ceyhan, e, il ve ilçe diyeyim daha doğrusu. Hatay, Ceyhan, e, ondan sonra e, ve e, Gaziantep. Şimdi bu koordinasyonda yürütülen e, işler çerçevesinde artık rüşvet değil haraç alınıyor bizden diyor. E, ve e, yaptığımız her işten, gereken her belgeden, belediyeden bitecek önemli veya önemsiz her işten, iş verdiğimiz tüm taşeronlardan inanılmaz rakamlarda para ve komisyon, komisyon istenmeye başlanmıştı diye bir e, Not düşüyor açıklamada. Aylar geçtikçe diyor, aldıkları rüşvetle doyup sakinleşeceklerini sandıkça onlar daha da azdı ve gitgide artık sadece işi olan değil, eskiden yapılmış otellere bile musallat olmaya başlamışlardı. Otelimize iki yüz elli milyon T L ceza yazdılar diyor. Bizlerin düştüğü durumu herkese örnek gösterdiler. Bakın bizle iyi olmayanın durumu bu olur diye kullandı. Ve daha başka bir sürü şeyden bahsediyor. Detaydan bahsediyor. Ee, Zafer Süral. Ee, zaten aslında bakıldığı zaman bunu konuşuyorduk. Yani bu iş sadece yüz on bin euroluk bir mesele değil. Özellikle Manavgat gibi turizm yerlerinde inanılmaz derecede maalesef rantın döndüğü yerlerde öyle yüz on bin lirayla, pardon yüz on bin euroyla kurtulacak işler yok. Ee, ama e, Manavgat'taki meselede anladığımız kadarıyla belediye başkanı, başkan yardımcısı, yöneticileri, başkanın ailelerine, ailesinden bazıları işte Hatay, Ceyhan, Gaziantep e, kod adı, yani kodlayarak söylediğimiz isim soy ismini e, yiyen e, gibi isimler üzerinden çok ciddi bir şekilde haraç, onların ifadesiyle, e, Zafer Süral'ın ifadesiyle bir haraç çarkı oluşmuş ve çok ciddi milyonları bulan bir haraç çarkı oluşmuş. E, şimdi dediğimiz gibi e, ne olursa olsun, e, haraç da olsa, rüşvet de olsa, bir suç varsa o suçun sahipleri doğrudan o kayaya, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hukuku kayasına çarpmış durumdalar. Ee, yani olay çok ilginç bir boyutlara varıyor.
Ya zaten e, şeyde de öyle ya, e, itiraflar üzerinden gidiyor. E, işte bu çarkın içinde bir şekilde yer almış isimler bunlar. E, şimdi bu e, iş insanı diyelim, de, ünlü de bir otel zinciri biliyorsunuz, e, o oteller.
Tabii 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 tabii.
E, şimdi orada başka mücadeleler de var. Onun da altını çizelim. Şimdi bu mesajı gönderirken e, bu iş adamı en son da şunu söylüyor. Ya yanlış anlamayın diyor, ben başkanlığa aday değilim.
Ha tabii.
Şimdi bir de o, öyle bir derdi var aslında kendisinin.
Tabii.
O yüzden böyle bir ha.
Hani az önce söyledim ya, dedim ya muhtemelen bazı eleştiriler geldi kendisine. Muhtemelen yükleniyorlar. İşte sen niye şey yaptın, niye şikayet ettin falan filan diye.
Çok ama bak sondaki sondaki sözleri de güzel. Yanlış anlamayın diyor.
He.
Ben diyor başkanlığa aday değilim. Yeni yönetimde görev verilirse bulunmak isterim. O da göz kulak olmak için diyor. Manavgat diyor sivil bir MASTOB'u hak ediyor. Ee, kimseye biat etmeyen, kimsenin para toplama aracı olmayan bir MASTOB. Dikleşmeyecek ama dik duracak bir MASTOB hayalim. Bak. Bizler çok güçlüyüz arkadaşlar. Bakın sadece iki otelci gerektiğinde nasıl Manavgat'ı kurtarabiliyor. Hep birlikte başarabileceklerimizi hayal edemiyor, edemiyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ya bu bir şey yapmış aslında. Ee, Bunları anlatırken en sonundaki derdi aslında hani başkanlık istemiyorum ama yani olursa da fena olmaz gibi <laughs> bir derdi var.
Ya Mas, Mastop'ta zaten Mastop demek ki güçlü bir yer ki.
Evet tabii tabii ama dediğin gibi şimdi Manavgat'ta o turizmde dönen para, yani Antalya'da Manavgat'ta çok ciddi rakamlar bunlar.
Ee, öyle bir tabii. Tabii. Tabii.
Fakat en nihayetinde e, işte senin söylediğin güzel. Rüşvette belki anlaşıyordunuz. Ben bu açıklamadan onu anlıyorum bir de yani.
Tabii.
Bir de şunu anlıyorum.
Yani tabii demek ki rüşvet vermekten rahatsız değil yani.
İnanılmaz değillermiş demek ki. Bir de şu taraf var diyor ya, inanılmaz rakamlara ulaştı. Yani ufak ufak devam etse iş seslerini çıkartmayacaklar yine demek ki. Onu anlıyorum o cümleden de.
Tabii. Tabii.
Ama iş haraca dönünce bir dakika diyor. Ha ne oldu? İşte senin söylediğin oldu. Siz böyle gidersiniz, bu ilişkiyi yürütürsünüz bir müddet. Sonra bak ilişki bozulur, tak diye kayaya çarparsınız. Hadi geçmiş olsun.
Aynen öyle.
Ama neresinden bakarsan bak, neresinden tutarsan tut, her türlü ahlaksızlık.
Aynen öyle.
Ee, bir laf vardır ya, tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyorsunuz. Ee, yani bu, bu, iyi ki ortaya çıkıyor bunlar. Bakalım daha neler göreceğiz. Ee, bunun şey tarafı da yok.
Ya ben şuna inanıyorum.
Onu, onu da söyleyeyim, özür diliyorum Ceyhun, bitiriyorum.
Estağfurullah.
Bunun şu tarafı da yok. Bunun hiç siyasi miyasi bir tarafı yok. O parti, bu parti, şu parti değil benim derdim.
Yok yok yok.
Yarın AK Parti belediyesinde olur, onu da konuşuruz. M H P belediyesinde olur, onu da konuşuruz. Yani öyle bir şey olmasın hani.
E, tabii tabii. Bak olabilir.
Bu iş başka bir şey.
Ya ben en baştan beri şunu söylüyorum. Bak Barış, şunu hatırlatmak lazım. Ee, birincisi, siyasetten severiz, sevmeyiz. Ee, Sosyal Demokrat Halkçı Parti döneminde, şimdi Sayın Özgür Özel'in özelinde söylüyorum ben. Ee, İSKİ skandalı patladı İstanbul'da biliyorsun.
Doğru.
Üst düzey yöneticisi.
Tabii, tabii.
Ee, ne Erdal İnönü ne Deniz Baykal çıkıp demedi ki biz halkı sokağa dökeriz gerekirse yöneticimize falan filan.
Tabii canım. Tamam, hiç, hiç, hiç.
İki, iki bin on yıl daha yakın zaman e, hatırlarsın e, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Aytaç Durak hakkında iddialar gündeme geldi.
Hı. Doğru.
Ve M H P'den seçilmişti o dönem. E, ve M H P'nin ilk defa Büyükşehir Belediye Başkanı olmuştu yıllar sonra. Yani M H P bir sıçrama yapmıştı herhalde. Sayın Bahçeli şunu yapmadı. Sen benim Büyükşehir Belediye Başkanıma soruşturma açamazsın. Ki o dönem yargıda FETÖ'nün çok yoğun olduğu bir dönem ve e, Sayın Bahçeli'nin de buna ciddi bununla mücadele ettiği bir dönem bak.
Tabii, tabii.
E, ondan sonra e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin mücadele ettiği dönem Sayın Bahçeli dedi ki e, aklanın gelin dedi. Hiç dedi şey yapmayın dedi. Gerekirse savcılar göreve gelsin dedi. Davet ediyorum dedi. Gelsin araştırsınlar dedi. Varsa bir şey dedi. Gereken yapılsın. Yoksa dedi aklansın dedi. Ve Aytaç Durak'a bunu söyledi. Aklan geldi dedi.
Tabii, tabii.
Şimdi demedi ben ki dediğim gibi o dönem muhalifti. O on iki Eylül referandumu falan filan hatırla, o dönem çok gergin bir dönem.
Hı hı.
Hükümetle sert bir mücadele var. Buna rağmen ben ülkücü hareketi sokağa dökerim demedi.
Ya diyeceksin ki kardeşim belediye başkanlarımla ilgili yargı, Türk yargısı çalışıyor.
Aklanın gelin.
Aklanın gelin kardeşim. Aklanın. Yani
Tabii, tabii. Aynen öyle.
bunlar önemli yani.
Peki Cem. Evet evet. Bakalım dediğim gibi yani bu operasyonlar da bir yandan devam ediyor. İtiraflar bir yandan devam ediyor. Bakalım neler göreceğiz daha. Ağzına sağlık. Teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar diyelim istersen. Dostlara da selam olsun. Ee, Bir beğeniyi, videoyu paylaşmayı unutmayalım. Tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalın diyelim. Selamlar olsun.